Şu anda ihtiyacımız olan tek şey birliktir. Yaşananlar gösteriyor ki Mehmet elbet bir gün kapımıza dayanacak. Ve onunla aramızda sadece bir kale ve kadim surlarımız kaldı.
Bizans çok düşman gördü ekselansları. Heyecanla gelip hüsranla döndüler.
Keşke senin kadar iyimser olabilseydim Sifrankes. Ama Mehmet, Bizans'ın bugüne kadar gördüğü hiçbir düşmana benzemiyor. İmparatorluğumuzu yıkmak istediğini gizlemiyor. Ayrıca bu şeytani planı için en ince ayrıntısına kadar hesap yapıyor.
Yani imparator, ne demek istiyorsunuz? Açık konuşalım.
Bu sefer gerçekten yardıma ihtiyacımız var.
Peki bize kim yardım edecek? Osmanlı safındaki Sırplar mı?
Hayır.
Eflak, Boğdan, Bosna prensleri mi?
Hayır.
Beklentiniz ne o zaman? Meryem Ana'nın ruhunun dirilip surlarda gözükmesi. Mesih'in bunca zaman sonra halimizi acıyıp bize yardım etmesi mi? Kim bize yardım edecek ki?
Katolikler.
Katolikler geleceğine bizzat biz kendimiz savaşırız.
Böyle bir karar veremezsiniz.
Beni dinleyin. Beni dinleyin. Kesin sesinizi!
Tek umudumuz Katoliklerse umut yok demektir. O kafirlerle ittifak kurmaktansa Türklerle savaşıp ölmek daha iyidir İmparator.
Belki önünde diz çöktüğün o şapellerden gözükmüyor ama Mehmet şehrimizi işgal etmek için çoktan bir hisar yapımına başladı bile Gennadios. Anlayın beni artık. Bu Edirne'deki Deccal her yerden en iyi mühendisleri, en iyi ustaları getirip surlarımızı yıkmak için devasa toplar yaptırıyor. Akıncı birlikleri sur dışındaki gözlem noktalarımıza rahat vermiyor. Mehmet gönderdiğim elçinin kellesini ayaklarımın dibine gönderiyor. Söyle bana Gennadios, bütün Ortodokslar Osmanlı'yla yan yana dururken Katoliklerle işbirliği yapmaktan başka bir şansın var mı? Bana değil senatoyu anlat. Ama Tanrı'nın laflarıyla değil, kendi laflarınla.
Romalılar, yüreğinizdeki korkuyu silin. Gerçeği terk etmeyin. Katoliklere değil, Tanrı'ya güvenin.
Bu avuntu için artık çok geç. Vatikan'a, Papa Niko'ya çoktan haber gönderdim bile. Ve umut ediyorum ki en kısa zamanda büyük bir birlik yanımızda olacak. Ve Tanrı'nın da yardımıyla şehrimizi ayakta tutacağız.